Merhabalar, ben otuz yıllık deneyimime dayanarak çocukluk çağının en önemli, en sık gördüğümüz enfeksiyonlarından biri olan idrar yolu enfeksiyonundan bahsedeceğim. İdrar yolu enfeksiyonu geçiren çocuklar karşımıza işeme ile ilgili semptomlarla sık idrara gitme, idrar yaparken yanma, ağrı, zor yetişme, idrar kaçırma gibi şikayetlerle gelebilir. Böbreğin tutulduğu durumlarda ateş, karın ağrısı, bulantı, kusma gibi şikayetler de eklenmektedir. Eğer hastalığa uygun tedavi edilmezlerse böbrek hasarı gelişebilmekte ve bu hastalar ileride karşımıza idrarda protein kaçağı, yüksek tansiyon, böbrek fonksiyonlarında bozulma ve kronik böbrek yetmezliği tablosuyla gelebilmektedir. İdrar yolu enfeksiyonu geçiren hastalarda üriner sistemde, zeminde fonksiyonel ya da yapısal anormallikler olabilir ve bu durumda böbrek hasarı gelişme riski daha fazladır. Bu nedenle bu hastaların ultrasonla mutlaka araştırılması gerekir. İdrar yolu enfeksiyon tanısını steril şartlarda alınmış olan idrarın analiz ve kültürünün yapılmasıyla koyabiliyoruz ve tanı konulur konulmaz uygun bir şekilde antibiyotik tedavisinin hemen başlanması çok önemlidir. Eğer zeminde idrar kesesinin fonksiyonuyla ilgili bir bozukluk saptarsak hastalara işeme ve dışkılamayla ilgili eğitimin verilmesi, gerekirse ilaçla yardımcı olunması çok önemli. Bazı yapısal anormallikler, ciddi bir darlık, idrarın geriye kaçışı, reflü gibi yapısal bir anormallik saptanırsa ameliyat nadir de olsa hastalarımıza gerekebilmekte. İdrar yolu enfeksiyonuna ciddiyetle yaklaşmamız gerekiyor. Erken ve uygun tedavi ile böbreğin sağlığının korunması çok önemli.